İşte bu nedenle de başarılı olan bir ülke ve bu çerçevede dinamik ve sağlam bir ekonomiyi geliştirmiş bir ülke.
Successful in building a dynamic and robust economy. I am pleased to note that from the great reformist and charismatic leader Mustafa Kemal Atatürk to the current transformational leadership of President Recep Tayyip Erdogan.
Bunu son derece büyük reformist olan ve karizmatik liderinden bu yana mevcut liderliğiniz çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla son derece önemli bir gelişmeyle çok önemli bir ulus oluşturma ve sürekli işte bu nedenle de başarılı olan bir ülke ve bu çerçevede dinamik ve sağlam bir ekonomiyi geliştirmiş bir ülke.
Turkey has gone through exemplary nation building and consistent growth in all aspects. Successful in building a dynamic and robust economy. I am pleased to note that from the great reformist and charismatic leader Mustafa Kemal Atatürk to the current transformational leadership of President Recep Tayyip Erdogan.
Bunu son derece büyük reformist olan ve karizmatik liderinden bu yana mevcut liderliğiniz çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla son derece önemli bir gelişmeyle çok önemli bir ulus oluşturma ve sürekli.
Turkey has gone through exemplary nation building and consistent growth in all aspects.